Evet, Sayın Kaymakamım, değerli protokol, sevgili öğretmenlerim, öğrencilerimizin velileri, Çatalca'mızın güzel insanları, öncelikle bu güzel açılışa uzaktan yakından gelen herkese hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz.
Ses.
Evet, çok güzel bir gün. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere baş öğretmenimiz, ülkemizin kurucusu, Cumhuriyeti bize armağan eden, bugün burada öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle refah şekilde bir okumamızı sağlayan ve bugünlerde bu ülkenin yükselmesini sağlayan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, öğretmenlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Öğretmenler gününüz hepimizin kutlu olsun. Çocuk hepimizin kırmızı çizgisi. O yüzden göreve geldiğimiz günden beri Çatalca'nın eksiklerini tek tek yazdığımızda anaokulu noktasında çok eksik olduğunu görmüştük. İki yıldır hep hayallerimizde vardı ve geçen sene Enera ile beraber konuştuğumuzda dedik ki böyle bir projemiz var, bize destek olur musunuz? Ben burada Mustafa Burgut abimize ve Ahmet abimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu okulun olmasında emekleri çok fazla. Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederiz sizlere. Biz bir sloganla aslında bu okullara devam ediyoruz. Diyoruz ki eğer çocuk mutluysa anne de mutlu. Eğer çocuk mutluysa ilçe de mutlu. Eğer çocuk mutluysa ülke de mutlu. O yüzden bu mutluluğun bir mutluluk daha katabilmek için ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Bütün arkadaşlarımızla Çatalca'da hizmet kervanında yol almaya çalışıyoruz. Ben buradan bir söz daha veriyorum. İnşallah Çatalca'nın merkezine bir anaokulu daha yapacağız sizlere. Eğitim seferberliği başlattık. Başta Sayın Kaymakamıma teşekkür ediyorum. üç yılda Çatalca'yı otuz dokuzuncuyduk Çatalca İstanbul'daki ilçeler arasında. Yani otuz dokuz ilçenin sonuncusuyduk.
Bugün aldığımız başarılı sonuçların neticesinde on üçüncü sıraya geldik. Hedef ilk beş. Çünkü hiçbir eksiğimiz yok. Öğretmenlerimiz var, binalarımız var, velilerimiz çok ilgili. Niye ilk beşlerde olmayalım, niye ilk bir, birinci sıralarda olmayalım? Ben bizleri yetiştiren öğretmenlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Onların da ellerinden öpüyorum. Eğitim bizim önceliğimiz. Biz hep şunu söyledik. Önemli bir projemiz varsa, eğer eğitimle ilgili de bir proje varsa bizim öteki projemiz kenarda kalacak. Önce eğitim diyoruz, onunla beraber yol yürüyeceğiz. Çünkü, çünkü çocuklarımızın mutluluğunu bir kat daha yükseltmek için uğraşıyoruz. Ne yaptık Çatalca'da? Bakın burasıyla beraber ve yukarıdaki Bayram Kıran Anaokulu'yla beraber, kreşimizle beraber iki yüz elli tane çocuğumuz bizimle beraber eğitim alıyor. beş yüze yakın sürekli eğitim merkezinde çocuklarımıza dershanecilik yaptırıyoruz. sekizinci sınıfları liseye hazırlıyoruz. on ikinci sınıfları da üniversiteye hazırlıyoruz. Ve hiçbir ücret talep etmeden. Bugün bir dershane dışarıda kırk elli bin lira. Onun için bu bizim önceliklerimizden bir tanesidir. Eğitimi yukarı çekmemiz gerektiğine inandığımız için bu işleri yapıyoruz. dört bin beş yüz tane çocuğumuza, bakın rakam öyle basit bir rakam değil. dört bin beş yüz tane çocuğumuza spor yaptırıyoruz Çatalca'da. Çünkü eğer biz bunlara eğer dokunmazsak bu çocuklar başka yerlere gidebilir. Yazık, günah olur bu Çatalca'ya. Biz Çatalca'da kalıcı değiliz. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki bizden sonra da gelecekler bir taş üstüne bir taş daha kim koyarsa Allah herkesten razı olsun. Önceki yapılanlardan teşekkür ediyoruz. Biz yapıyoruz ve bizden sonra yapacaklara tekrardan teşekkür ediyoruz. Önemli olan Çatalca'da hizmeti bir noktaya getirmek. Benim belki seçimde iki bin on dokuzdaki seçimlerimde gelenler bilirlerdir kahve toplantılarımda. Hep şunu söylemişimdir. Çatalca'nın Mesut Üner'e ihtiyacı yok. Ama Çatalca'nın hizmete ihtiyacı var. Gerçekten hizmete ihtiyacı var. Gece gündüz çalışıyoruz. Bakın gecenin birinde ikisinde eve gidiyorum. İster inanın ister inanmayın, eşim burada. Çocuklarımı bazı haftalarda ya bir defa ya iki defa görüyorum. Sabah altıda yedide kalkıyorum. Ya bir proje peşinde koşuyorum. Ya gel-, geliyoruz burada müdürlerimizle beraber toplantılar yapıyoruz ve hizmetler yapıyoruz. Ben Çatalca Belediyesi personeline hepinizin huzurunda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Vallahi billahi tarih yazıyorlar hepsi. Çok teşekkür ederim hepsine.
Çünkü Çatalca bizim için yalnızca bir ilçe adı değil. Çatalca bizim için bir tutku. Çatalca bizim için gerçekten bir sevda. Çünkü buraya da gidecek başka yerimiz yok. Biz hepimiz buraya hizmet odaklı geldik. Bir şey daha söyleyeyim. Hayatımda bunu her yerde de söylüyorum. Hiç ideolojim olmadı. Hep hizmet için uğraştık. Çünkü biz bugün bu koltukların kalıcı olmadığını çok iyi biliyoruz. Bizden öncekiler olmadığı gibi biz de yarın bırakacağız. Önemli olan bizden sonra bu tür eserlerin Çatalcalı'ya kazandırmak. Ve en önemlisi şu çocukların tabii mutluluğunu görürken annelerin arkalardan gelip onları çekmek için uğraştıklarını gördüğümde o kadar çok mutlu oluyorum ki biz Çatalca'da onlarla beraber yol yürürken otuz sekiz tane projeyle çıktık biz Çatalca'ya hizmet edeceğiz derken. Rakamı söylüyorum, yüz kırk yedi tane proje yaptık bugüne kadar. Hayal olarak bazıları algılıyordu. Temin Sayın Müdürüm de çok güzel bir şey söyledi. Hayallerimin de ötesine gitti diye. Her projemiz bir önceki projeyle yarışıyor. Bundan bir, bir buçuk, bir ay önce yirmi dokuz Ekim'de e, Cumhuriyet Meydanı, Meydanı diyorum, özür diliyorum. Cumhuriyet Parkı'nı açtık yüzüncü yıl. on Kasım'da bizi buralarda Cumhuriyetimizin bize armağan eden Atatürk'ümüzün Selanik'teki evinin aynısını açtık. Ve bugün burasını açıyoruz. Geçen cumartesi günü Çakıl'da sosyal tesislerin temelini attık. Haftaya cuma günü şimdiden söylüyorum, inşallah Karacaköy'ün temelini atacağız sosyal tesislerinin. Çok fazla vaktimiz kalmadı. Eski Dilek Düğün Salonu'nun olduğu yere oraya kültür sanat merkezi yapıyoruz. Onun da inşallah on beş ya da yirmi gün içinde temelleri atılacak. dört yüz elli kişilik konferans salonu olacak, düğün salonu olacak, nikah salonu olacak, sinemaları olacak, atölyeleri olacak. Çatalca'nın bunlara ihtiyacı var. Çatalca'yı hep beraber tutacağız, bir yerlere getireceğiz. Getirirken de hiçbir zaman ego yapmadan gideceğiz. Arkadaşlar daha sizlerle çok temel atacağız, çok açılış yapacağız. İnşallah Çatalca'yı Çatalca'yı mutlu mesut yarınlara taşıyacağız sizlerle diyorum. Hepinize açılışımız şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar.